Herkese merhaba. Bu videomda sizlere Kick'te nasıl takipçi hilesi yapabilirsiniz onu göstereceğim arkadaşlar. Göstereceğim yöntem sayesinde şifrenizi girmeden Kick'te takipçi hilesi yapabileceksiniz. İsterseniz lafı uzatmadan takipçi hilesi yapacağımız sitemize geçelim. Evet, sitemize geldik arkadaşlar. Sitenin linki enucusm.com. Linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Siteye geldikten sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz ve buradan siteye kayıt oluyorsunuz. Ardından giriş yap diyorsunuz ve buradan giriş yap butonuna tıklıyorsunuz ve siteye giriş yapıyorsunuz. Evet, giriş yaptı ve böyle bir ekrana geldi arkadaşlar. Burada kategoriler mevcut ve o kategoriler üzerinde servisler var. Kategorileri göstereyim. Instagram takipçiden tutun, işte TikTok takipçiye, izlenmeye, YouTube aboneye kadar bütün sosyal medya platformlarından takipçi, beğeni, izlenme kategorileri mevcut. Biz bugün kick.com takipçiden sipariş vereceğiz. Şöyle bunu seçiyorum. Şöyle servisler çıkıyor karşıma. Bunlardan dilediğiniz gibi siparişler verebilirsiniz arkadaşlar. Servislerin yanında yazılan tüm fiyatlar servislerin bir adet fiyatları. Siz şimdi diyeceksiniz ki bunlar ücretli. Birazdan sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde alabilirsiniz, hem de ücretli bir şekilde nasıl alabilirsiniz, İkisini de göstereceğim arkadaşlar. Şöyle servisin bir adet fiyatı 176 TL 45 kuruş arkadaşlar. Servis seçiyorsunuz. Profil linki istiyor. Şöyle link yazan kısma profil linkinizi kopyalayıp yapıştırabilirsiniz. Miktar kısmına da kaç tane göndermek istiyorsanız o kadar yazıyorsunuz. Şöyle 1000 tanesi için 176 TL 45 kuruş ödemeniz gerekiyor. Siparişler diyerek hemen siparişinizi oluşturabilirsiniz. Siparişler sayfasından da siparişin detaylarına göz atabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi size nasıl bakiye yükleyebilirsiniz onu göstereyim. Bakiye sayfasına geliyorsunuz. Buradan dilerseniz bir ödeme yöntemi seçiyorsunuz. İster kartla ister havale EFT ile ödeme yapabilirsiniz. Tutar girip ödeme yap diyorsunuz ve ödeme ekranı çıkıyor karşınıza. Ondan sonra ödemenizi yaparsınız. Bakiyeniz de otomatik bir şekilde hesabınıza eklenir. Veya burada bakiye kazanma tablosu mevcut arkadaşlar. Burada abonenize oranla kaç TL bakiye kazanacağınız yazıyor. Ve açıklama kısmında referans linkiniz bulunmalı. Tıkla diyorsunuz. Burada referans linkiniz bulunuyor. Referansınızdan her bakiye yüklemesinden siz de %3 komisyon kazanıyorsunuz arkadaşlar. Videoyu çekip destek kısmından kendilerine iletirsiniz. Ve bakiyenizi hesabınıza eklenir arkadaşlar. Bir sorun da olsa canlı destek de mevcut arkadaşlar. Videomuz bu şekildeydi.